Peki kulun çok günah olsun ne yapacak mı der? Yani hayatı çok boş geçmiş. Boş değil de yani isyanla geçmiş böyle. Her gün işlemiş böyle. Mevlam buyuruyor muhterem der. Bismillahirrahmanirrahim. Kulü ibadetinde esrafal enfüseyim. Kul ya ibadetinde esrafal. Ey benim kullarım. Bak. Yine abim kul ya Kul yok böyle. Ya ibadiyet Ya ibadiyye. Ya ibadiyet Ey benim kullarım. Ama muhtemelen ya. Şimdi bir örnek verelim bundan altına gelen inşallah. Mesela üç çocuk dışarıdan geliyor. On üç böyle. Çocuğuna bir bakar. Bakar ki benim çocuğum değil. Dur. Annesi bakar, çocuğu düşmüş. Kışsa üzeri çamurlanmış, altına işemiş, bunu akmış. Ağlıyor muhtemelen böyle. Çocuğu gören ona çekilir muhtemelen böyle. Gözü çamur, altına işlemiş, kusmuş icabında, gözü yaşlı, ağlıyor. İndi tüsür bundan muhtemelen der. Gören mi? Hadi git kızın, git, git annene git bak, eve git bakalım. Annesi ne yapar? O koşar muhtemelen, onu alır. Eve getirir muhtemelen böyle. Onun soyar, onu sokar banyoya, yıkar, terbiye giyindirir. Kuyuna basar, yavrum der, basar kucağına muhtemelen. Allah da böyle muhtemelen, Allah geleceği böyle, o gücün şey Mevla, o Rabbimiz böyle muhtemelen böyle ya. Böyle. ya. Ne kadar günahkır olsak, bizi görenler bizden korkarlar, tiskinler bizden muhtemelenler. Ama Rabbim, kulun bak, teybi suyuyla yıkıyor muhtemelenler. Ya. Kul teybi etti mi, bu manevi yıkanma muhtemelen be ya. Bak Rabbim gene kulum diyor, kulum, kulum muhtemelen be Kuluyor beni erseful. Ey benim kullarım söyle bakalım. Benim kullarama söyle bakalım. Esolempisyen ne versende günaha isabet eder. İleri gitir çok böyle böyle. Yani ileri gitir böyle. Her kötü yaptığın böyle böyle. Lahum rahmetillah. Lahum rahmetillah bak. La takne min rahmetillah. Allah'a duran ümit kesmeye bak. La takne min rahmetillah. La taknutu bir rahmeti Allah. Allah'a kesmeyiniz böyle böyle. En büyük ümit kesmek muhtemelen böyle. İnne ne affetunu bir cemi. Allah her gün affer. İnne hu hu ve gafur rahim muhtemelen böyle. Tabi tevbe etmek şartıyla muhtemelen der. Tabi tevbe kabri muhtemelen der. Tabi kulak helalaşmak gerekiyor. Helalaşamadık. Ne yapacağız muhtemelen der? Onun adına hayır yaparız. Ya Rabbi, Peygamber'in hakkı da bu şekilde. Mesela para, pul, neyse onlardan adını veriyor böyle. İcana bir şey okur, onun şahabına gönderir, ona gönderir. Ya Rabbi, o da vakıa zamanında bir şey verir.